Hani hepimiz gençtik? Ha? Hani hepimiz özgürdük? Hani hepimiz istediğimiz her şeyi yapabilirdik? Sevgili olduk ya, hemen klasik Türk erkeğine bağladın. Junior maçı seni. Ne olacak?
Ya bunun maçolukla alakası yok.
Allah Allah, çok alakası var. Bana verdiğin dersler karşısında babamdan maçoluk dersi mi alıyorsun? Koç!
Bir kere dinle Gül. Bir kere dinle. Ya bir kere hatalıyım de özür dile ya.
Niye özür dileyecekmişim be?
Ya insan sevgilisini en azından resim çektireceğim diye haber verir. Bu ne pervasızlık ya. Bu sefer haksızsın Gül.
Aa, bildiğin kız gibi trip attı ya. Can? Vallahi gitti. Gıcık. Ay ben de mi yoksa böyle gıcıklaşıyorum? Yok canım. Bu domuz gibi olmuyorumdur ben. Be.
Ya bu hadi gitti başvurdu. Sen nasıl kaydedersin anasına babasına sormadan kızımı? He?
Kim bilir nerede kullandılar kızın resimlerini.
Bu böyle olmayacak Gülbahar. Gül! Gül!
Ne oldu?
Ne olsun be abi? Doğru konuş benimle. Hazırlan gidiyoruz.
Niye, nereye ya?
Ajansa. O adamlar söyleyecek iki çift lafım var.
Baba beni rezil edeceksin gene sen.
Artist olacaksın kızım. Skandallara alışık olmalısın.
Sen de hiçbir şey söyleme anne, dur öyle.
Reklam işine ne kadar karşıladınız? Ne oldu?
Ya kıllandırma sana millet Emreciğim.
Çocuğum gidip bakmış baban işte çok güvenilir bir ajansmış değil mi?
Emreciğim bak. Şimdi birincisi bu reklam filmi bizim için çok güzel bir an olacak. İkincisi kontrol edebileceğimiz bir mesafede olun. Ne isterseniz yapın ya.
Paraşütle de atlayabilir miyiz?
Aa, yok artık. Oldu çünkü ben seni 10.000 metre aşağı atla diye doğurdum değil mi? Suyunu çıkarmayın. Yok.
Yani.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda...
Meşrubatımı tarihin ilk meşhur tır şoförüne kaldırıyorum.
Ay bu çok cahil Ferdi. Bir defa tarihin ilk meşhur tır şoförü Elvis Presley. Değil mi?
Ya.
Ferdi öyle demiştin sen.
Evet.
Tamam da o adam eniştem kadar kral değil. Şöhrete.
Herkese iyi akşamlar.
Oo Can hoş geldin. Gel, gel kutlamalara katıl.
Neyi kutluyoruz?
Şimdi Gül'le ben reklam filminde oynuyoruz.
Aa, ay Can abi hiç sevinmedi babacığım.
Yok canım yani niye sevinmeyeyim? Ya inşallah sizi kızınızla beraber sinema filminde de seyredebiliriz. Hatta ailece inşallah.
Ben oyuncu olmayacağım. Fikir değiştirdim. Yapımcı olacağım.
Aa, nereden çıktı? Hani topçu olacaktın sen?
He?
Yapımcı daha fazla para alacak.
O yapımcı olursa ben de yapımcı olurum.
Oğlum sen topçu ol ya. Topçu ol.
Aman bir sen kusur kaldın ha.
Ne oldu? Düştün mü kendi kazdığın kuyuya stajyer maço?
Evet.